Vur emriyle aranıyordu. Bunu nasıl göze aldın Mehmet abi? Eğer bir arkadaşımız baskını haber vermeseydi şu anda ikimiz de ölmüş olabilirdik.
Bu yüzden uyuduğunuzu düşündüğüm bir zamanda aradım. Tek şartım buydu. Silah kullanılmayacaktı.
Onlara güvendin mi? Çatır çatır gençleri öldürüyorlar. Onlara nasıl güvenirsin?
Başka çarem kalmamıştı ki Defne. Dediğin gibi her an vurulabilirdi. Ama yakalanırsa en azından hayatta kalabilir diye düşündüm.
Mehmet'i çok iyi anlıyorum. Bu benim de aklımdan geçmedi desem yalan olur.
Anne!
Işığın etrafında pervane olmuş kelebekler gibisiniz. Ne zaman yanacağınız belli değil. Bir de oturup seyretmemizi istiyorsunuz bizden.
Bunu Deniz duyarsa ne olacak? Ona nasıl açıklayacaksınız?
Oğluma bunu bizzat ben açıklayacağım Defne.
Ben ilgilenirim. Defne! Defne! Bu kadar kızmadan önce kendini Mehmet abinin yerine koy.
Bunun faydası ne abi Allah aşkına?
Çünkü henüz bir çocuğun yok. Henüz bir insana emek vermedin. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorsun. Benim de senden pek bir farkım yok aslında. Ben daha yeni yeni baba olmaya çalışıyorum ama bunun ne demek olduğunu biliyorum artık. Rüyanın başı dertte olsa onun için elimden geleni yaparım. Ona rağmen yaparım. Ömrünü bana dargın geçirse de yaparım Defne.
Bir işe yarasaydı bari. İşe de yaramadı. Deniz şimdi daha tehlikeli bir duruma doğru hızla ilerliyor abi.
Mehmet abinin elinden gelen bu kadardı Defne, anlasana. Deniz'i kolundan tutup odasında oturtamazdı ki artık. Bak Defne. Birkaç gün sonra daha farklı düşüneceğinden eminim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.